Evet arkadaşlar, benim Memo diye bir arkadaşım var. O beni aradı, dedi abi acil Şahin orada tavda var. Onu vurmuşlar arkadaşlar. Biz de şimdi hemen Şahin, Şahin oraya doğru gidiyoruz. Tavda var yani, onların ağızlarını burnlarını açacağız. Burada ben dilerken kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Şahin burada edip bizim Memo'yu burada vurmuşlar. Şuraya motoru şuraya şu çarşıya çektik. Aa, Memo'nun motoru da burada zaten. Memo da şimdi buraya da bir yerde değil. Evet arkadaşlar, ben Memo beni çok pis dövdü. Aa işte Beyat da değmiş, hemen Beyat'ın yanına gideyim. Lan Memo'yum, ne oldu sana Memo, seni buraya kim vurdu? Ya hiç sorma Beyat ya, bir tane şerefsiz bir şey tarabayı derdi deyip durutan bana sadece ya. Tam sıkıntı yok ya Memo, üzülme, döveriz biz şimdi onları. Evet arkadaşlar, Memo bayağı bir çortmuştu, onu döndürdük. Şimdi ben bizimkilerini arıyorum. Alo Mustafa D tavda var. Mehmet tavda var. Haytan tavda var, sopaya yayındayım. Tamam arkadaşlar. Adam topladım. Değecek de onlar da yerde şimdi. Onların değmesini beklerken kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman onların değmeyeni bekleyeyim arkadaşlar. Of bunlar nerede kaydı ya? Apsam oldu neredeyse. Hala bunlar değemedi arkadaşlar. Apsam olacak neredeyse, bunlar hala değemedi. Hadi ya deyin artık. Nerede kaydınız? Uy oğlum, Memo'yu vurmuşlar. Enin lan aşağıya inin inin, Memo'yu vurmuşlar. He? Beyat ne oldu oğlum? Kim Memo'yu vurdu oğlum? Sonunda diyebildiniz ya. Memo'yu vurdu ya. Kim vurdu Memo'yu? Kim vurdu lan Memo'yu? Bir, ta bir taş motor arabacı vurmuş arkadaşlar. Onlara hesaplarını göstereyim mi? Evet. Tamam o zaman hadi diğerleri de değsin. A, a, arkadaşlar onları bekliyorduk da o Memo'yu dövenler değdi arkadaşlar. Duyuyor musunuz ne kadar tarabayıtlar? Şimdi büyük tavra başlıyor işte arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar, adamlarımızı topladık. Tavda yayına doğru gidiyoruz. Şimdi bu yeri bu yeri iddia ettiği nedense. Şimdi bir mesaj atmışlar Memo'ya. E T sen partiye de lan. Parti yayına doğru gidiyoruz. Orada onların ağızlarını bunlarını çiğeceğiz tabii. Memo'yu bizim Memo kardeşimizi vurmak neymiş? Göstereceğiz onlara. İşte onlar da değmiş. Suriye. Hadi den seviyin sopaya hazırladınız mı? Çünkü bu iş. Lan. Onların ağızlarını bunların içeceğiz. Birazcık da korkuyorum bayağı bir tayabayıklar çünkü şu an onların mekanlarına baskın yapıyoruz. Uf, tamam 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 tamam. İçeriye diyebiliriz. İçeriye diyebiliriz arkadaşlar. Onların mekanlarına baskın yapıyoruz. Ve içeriye diyeceğiz şimdi hepimiz. Uf, ya dur. Uyansanız oyun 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 oyun. Day, dayayacağız arkadaşlar diye. İşte orada ya arkadaşlar. Sağdayın lan. Del lan bu oyun Memo'yu siz mi vurdunuz lan? Memo'yu siz mi vurdunuz oğlum? Haydi lan size dehşet yey. Annen oyun sana del lan buraya. Allah sana. Oy. Allah'ım bu çocuğu. Pot. Ay oğlum bu yumurtayın lan. Al sana ay. Çat çat çat. Oyunmayın lan size dehşet yey. Kimin mahallesinde siz kim hata yapıyorsunuz oğlum? Çat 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 çatın çatın hepiniz. Vurdu tornayı dövdü hepsini. Çatın çatın hepiniz. Huh. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Duyduğunuz gibi onların ağızlarını bunlarını çevirip bizim peşimize düşecekler. Siz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.